Arkadaşlar selamünaleyküm. Görüyorsunuz aslanı. Aslan oğlum ne yapıyorsun? Aslan oğlum benim. Arkadaşlar ben de çay içiyorum şimdi. Arkadaşlar zamanım yoktu sabah video çekmeye. İnşallah yan salacağım aslanı. Aslanı da salamadım arkadaşlar. Saatimiz 9'u 17 geçiyor. Arkadaşlar ben aslanımı salacaktım. Zamanım yoktu bunu salmak için. Video için de zamanım yoktu. Yani inşallah çekeceğiz. Yarın da salacağız aslanı. Videosunu inşallah yarın görebileceksiniz. Hay aslan. Aslanım benim. Ayşe biliyorsunuz yarın perşembe, yarın gideceğim olsa okula tatil olacak. Ayşe ben de bunun aslanın evini yaptım babamla. Görüyorsunuz aslanın evi burası artık. Kafesi yapılıyor yavaş yavaş. Ayşe belki yarın ya ödüsü bitecek inşallah. Bakın aslan evi artık burası olacak. Ayşe görüyorsunuz iki tane tel koyduk buraya. Atlayıp kaçmasın diye. Ödü köpeklerimize gelip buraya şey yapmasın, atlayıp girmesin içine diye. İnşallah bitince ben size güzel güzel çekeceğim. İki tane tel taktık. Oraya da takacağız arkadaşlar. Orada bir tane tel var görüyorsunuz. Oraya da takacağız iki tane tel. Şey olmasın diye, kaçıp gitmesin diye. Bizim köpeklerimiz atlayıp girmesin içine diye. Birbirlerini boğmasınlar diye. İnşallah bitince ben size güzel güzel çekip atacağım. Burası orası arkadaşlar. Burası aslan yeri. Görüyorsunuz. Burası aslan yeri. Bakın buradan hiç kimse atamaz, atlayamaz. Hiç kimse atlayamaz buradan. Paşa olsun, nere olsun, paşa olsun atlayamaz. Bakın arkadaşlar. Güzel kafes yapacağız inşallah aslanımızda. Burada yaşayacak. İnşallah. Aslanım. Aslan oğlum benim. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir aslan evini. Görüyorsunuz bayrağımızın yanında. Bayrak demin orada. O da inşallah yatacak, uyuyacak, yiyecek. Öyle bir şey olacak arkadaşlar. Mutlu olsun teşte. Şimdi soracaksınız ekmeği nerede açacaksın? Ekmeğini nerede açacağız?
Ya Ayşe sudan atacağım. Ekmeği buradan vereceğim. Ya da sudan fırlıp atacağız suya. Ayşe burası tam bitmedi. Bitince ben size çekip atacağım. Aslan da şey koyacağım. İnşallah bitecek burası da. Size bittiği zaman size çekip atacağım aslanın evini. Daha bitmedi aslan evi. Bitince size atacağım. İnşallah biter. Yağın yay ödülsün. Aslanım benim. Paşam benim. Ne yapıyorsun oğlum? Ayrıca paşa ikisi de hepsi evine kaka yaptı. Pisliğini yaptılar. Salamıyorum. Köpeğimiz olduğu için boğalar diye. İnşallah evi bitsin. Hepsini salabileceğiz. Ayrıca ben bilmiyorum ne zaman biter evi. Ya yani ya ödülsün. İnşallah. Ayrıca ben koçun, kuzuların, köpeklerin yemeğini verdim. Maşallah bunlar da fırla fırla yemişler. Ben de çayımı içiyorum. Bekleyin. Ben kendimi seçeyim size. Hay aslan, hay paşa, hay Leo. Ben arkadaşlar çayımı içiyorum. Çayımız güzelmiş. Ayşe artık 4 tane köpeğimiz oldu. Ayşe bir de şey diyecektim. Ayşe bir de köpeğimizin aslanın da aşısını yaptım. Bir aşı bir boğazına şey sıkıyorlar ya böyle Ayşe ilaç. Bize şey pislik damlamasın diye. Kafasına sıktık. Size de bilsem sıkayım size arkadaşlar. Görebiliyorsanız. Bekle aslan. Aslan dur dur. Bakın arkadaşlar. Soya ilaç sıktık. Bakın. Bakayım. He bura. Evet. Burası mıydı lan? Nereye sıktık lan biz? Ayşe buraya böyle sıktım ilaçı. Buraya böyle sıktık. Bir de aşısını yaptık. Şimdi soracaksınız aşıyı kim yaptı? Ayşe babam yaptı aşıyı. Ben yapamam biliyorsunuz. Ben sıktım, babam yaptı. Hemen aslan. Kafesin bittiği zaman seni kafese koyacağız, tamam mı? Mutlu mutlu yaşayacaksın. Artık bağlı durmayacaksın. Kuş da evini kırıyor arkadaşlar. Ses geliyor evinden. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi de yorum yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.